Merhaba arkadaşlar, ben Aslan Mustafa. Bugün sizlerle birlikte e, ben kendim uçakla Siirt'e geldim. Burada bizim bağımız var. Fıstık var, bir sürü şey, e, bitki var, meyve var. E, aynen bir sürü şey var.
Sebze var, her şey var.
Burada soğanlar var, sarımsaklar var. Dedem ba- e, bazı yerlere salep ekti ama ben bilmiyorum salebi. Gelin arkadaşlar.
Şimdi bugün e, sevgili e, YouTuber'ımız Aslan Mustafa dedi ki amca dedi bir video gerçekleştirelim. Ben dedim ki konumuz ne olsun, dedi ki konumuz belli. Siirt'e geldik. Burada ne görüyorsun dedi. Bak horozların sesi var. Ne güzel.
Bizim orada.
Horozlarımız var. Meyvelerimiz var. Bugün Mustafa bize çok farklı bir erik tanıtacak. E, düzeltiyorum. Kayısı tanıtacak. Bu kayısıların da büyüklüğünün e, sebebini açıklayacak. Hem tanıtıracak, hem yedirecek, hem yiyecek. Mustafa'cığım, şurada bir kayısı ağacı görüyorum.
Evet.
İlk başta şeftali zannetmiştim.
Evet. Ben.
E, sonra sen dedin ki kayısıdır.
Evet.
Bunun sebebini sen açıklayacak mısın bize? Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunlar Iğdır kayısısı. Biraz bereketli. Ee, şeftali kadar.
Biraz değil, bence tam bereketli.
Hmm, biraz bereketli. Çünkü e, iki tane şeftalinin birleşimi böyle bir tane kayısı oluyor.
Evet. Şimdi o zaman gidelim ağaca doğru. Hem bir tane koparalım. Hem de e, hem tadını anlatırsın bize.
Bak şurada.
Öncelikle şöyle bir yakın çekmek istiyorum. Bak görüyorsunuz gerçekten ilk başta şeftali zannettim.
Evet.
Yani kocaman kocaman. Ee,
Evet arkadaşlar. Şurada da şöyle bir tane.
evet. Şöyle bir yakından görelim.
İçini de açalım.
Evet, dört K çekimimiz devam ediyor. Mustafa yar onu bakalım. Of of.
Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle kocaman bir çekirdeği var.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Bunu atalım.
Şimdi bir tadına bakmak e, iste, istiyor de, değerli seyirci. Hem bir kameraman olarak ben hem de sen olarak biraz uzağa git.
Hı.
Horoz Bey buyurun. Evet Mustafa, şimdi bunun tadını anlatır mısın bize?
Yani arkadaşlar e, kayısı gibi bir tadı var. Ama azıcık şeftali tadı da geliyor. Yani mutasyonlu bir şey.
Mutasyona uğramış bir kayısı mı diyorsun?
Evet. Bence öyle.
Öyle mi?
Hı hı.
Ama gerçekten bence çok büyük, e, kocaman.
Hem kayısı.
Bir de normal kayısılarımız var.
Hı.
Onları da bize tanıtırsan çok seviniriz.
Arkadaşlar bir de burada normal kayısılar var. Görüyorsunuz. Hepsi olmuş ama yani aşağıdakiler daha yeşil. Ee, işte arkadaşlar biz bunları koparmıyoruz. Kendileri düşüyor. Ee,
Ama bir tane yine de bir tane alalım, sararmış, gel.
yani bir tane alalım sarı bir. Bak gel gel şurada var şurada var.
Bak şu çok güzel.
Tamam bunu.
Şunu alıyoruz arkadaşlar. Mustafa bunu da bize tanıtacak.
Evet arkadaşlar bu da normal bir kayısı.
Evet, aç onu da.
Hı.
Bir tane de bana veriyor. Teşekkür ederim.
Şey değil.
Ye bakalım. Bunun tadı daha tatlı tabii.
Hı hı.
Şöyle bir şey arkadaşlar.
Diğeri mutasyonlu.
Ee, normal kayısı.
Bir de mutasyonlu.
E, bu da <laughs> Mustafa'nın deyimiyle mutasyonlu kayısı. Aslında biz buna mutasyonlu kayısı demeyelim. Bu işin esprisi olsun. Bu e, Iğdır kayısısı arkadaşlar.
Iğdır kayısı.
Iğdır kayısısı biliyorsunuz çok kocaman olur. E, gördüğünüz gibi. Gerçekten maşallah çok bereketli bir kayısı. E, daha sonra işte normal kayısılarımızı ben sizlere e, göstermiştim. Yani hakikaten e, şöyle söylemek istiyorum. Dalından e, bir meyve koparılıp yediğinde onun lezzeti bambaşka oluyor. E, hem temiz havada hem de taze taze canlı canlı kopartıp yemek ayrı bir lezzet, ayrı bir tadı, ayrı bir keyfi de var. Mustafa'cığım, başka bize ne tanıtmak istiyorsun?
Hı. Arkadaşlar böğürtlenler var, üzüm var, incir var.
Tamam, gidelim bakalım. Ama tabii böğürtlenlerimiz bu şekilde. Henüz bunların e, pişmesi gerekiyor. Yani daha olgunlaşması gerekiyor.
Aynen. Ar- arka taraf, ön tarafta da var. Orada e, hepsi kırmızı olmuş. Evet arkadaşlar bunlar böğürtlen.
Soğanlarımız var.
Yani soğan var. Turkish Delight.
Şöyle
Evet arkadaşlar burada böğürtlenler var. Daha yeşiller, çiçek açmış bazıları. Bunlar da işte bunların kırmızı olduktan sonra mor olmasını bekleyeceğiz. Mor olduktan sonra e, bunları kopartıp tropik meyvecilerde satılmasını bekleyeceğiz.
bize e, üzüm.
Şimdi üzümü tanıtacağım.
Fıstığı da tanıtabilirsin, siirt fıstığı.
Tam da tanıtacağım.
Önce üzümü tanıt.
Üzüm var mı?
Gel gel.
Ha, evet arkadaşlar bunlar ilk önce üzüm yaprağı. Şöyle üzüm yaprağını da görün.
Gel üzümün kendisini göster bakalım canım benim.
Ha, bak işte bütün üzümler burada. Neredeyse hepsi. Gelin arkadaşlar üzümlerimiz daha olmadı. Daha birkaç ay var. Ağustos'ta olur bunlar.
Evet, bunlar daha çok e, iri iri haline gelecek.
Evet. Buradakiler üzüm yaprağı görüyorsunuz.
Maşallah, görüyor musun? Bol bol üzümler
Yani buradakiler üzüm yaprağı arkadaşlar görüyorsunuz.
görüyoruz.
Şimdi burada da incir ağacımız var. Daha incir vermemiş. Bu küçük. Şimdi burada büyük bir incir ağacımız var.
Siirt fıstığımızı tanıt.
Evet. Tamam onu da tanıtacağım. Bakın arkadaşlar burada meyve vermiş incirlerimiz var. Bunlar, bu olmamış.
Koparma. Koparma bence yazık olur. Ama şöyle göstereceğim.
Bir dakika. Bak bunları kopardığınızda içinden beyaz bir sıvı çıkıyor. Yapışkan gibi.
Evet, ama keşke koparmasaydın. Zarar vermeseydin. Çünkü o daha da büyüyecekti. Neyse, tanıtım açısından kopardın, canın sağ olsun. Burada da fıstığımız var.
Evet arkadaşlar. Aynen yukarılarda fıstık. Bu sene fıstık çok az.
Dolu yağdı.
Evet. Bu yaş hali, daha bunlar dolacak. İçleri dolacak.
Aynen, daha içeri boş.
İçleri boş bunların. Dola, dolduktan sonra bunları kopartıp yiyebileceğiz arkadaşlar.
Yani. Yani bazen içlerinde kabuk var ama o kabukların içi boş.
Evet Mustafa, bizim iki horozumuzu da anlat.
Gelin.
Az önce seslerini duydunuz. Yavaştan.
Ve bu
Şi,
şu bombacı mülayim.
bu bombacı mülayim.
Bunun ismi bombacı.
Evet.
Evet. Bu da şu şu.
Şu mu?
Uzun boylu var ya.
Evet.
Onun yanındaki e, ha, şu var ya.
Evet. O kim?
O da sarı tüy. Sarı.
Sarı tüyle bombacı mülayim.
Evet.
Hmm, güzel.
Bak bunun şöyle sarı tüyleri var. Bu da bombacı mülayim gibi.
Evet Mustafa, çok teşekkür ederim anlatımın için.
Evet arkadaşlar, ama daha aşağıda bir sürü şey var. Hemen şurada.
Erikler var. Bir de istersen erikleri şurada, şuradaki erikleri tanıt bize.
Ha. Ama oradakiler daha olmuş.
Olsun. Olması önemli değil.
Gel bir.
Ya da hadi seni kırmayalım, gidelim.
Bunlar üzüm yaprağı. Üzümlerimiz var. Az önce tanıtmıştım. Ayva var, elma var.
Evet.
Onları da göstereceğim.
Evet Mustafa bizi bahçeden biraz daha aşağı yola sürüklüyor. Mustafa bize can erik mi, papaz eriği mi artık bilmiyorum. Mustafa ile beraber Siirt'in Gökçebağ beldesindeyiz arkadaşlar.
Evet, burada
Aydın Şahin dedemizin, yani benim babamın, kendisinin dedesinin bahçesini dağıtıyoruz. Şu an bakın erik ağacı.
burada daha fazla
Ben alayım, bismillah diyelim.
evet arkadaşlar, şöyle içeriye girelim.
Evet Mustafa, bahsettiğin yerdeyiz.
Evet. Burada arkadaşlar eriklerimiz var. Sarı erik bunlar. Bakın. Şöyle göster. Evet arkadaşlar, sarı erikler vardı. Çünkü bunları zamanında toplamadılar.
Ye bakalım.
Normalde bunlar ekşi erikti. Şimdi tatlı oldular.
E tabi yani olgunlaşıyor. E bunu sonra kompostosunu, reçelini falan yapıyorlar. Turşusunu bile yapan var. Değişik değişik şeyler. Yani her türlü bunun faydasını görüyor.
Aynen.
Ama şimdi çok olunca e, yaş nereye kadar yiyeceksin ki? Biraz da olgunlaşmasını bekleyip kompost.
Aynen. Mor, mor olanları da var.
Evet.
Mor.
Bu erin tadını anlatır mısın bize, lezzetini?
Bu eriğin tadı yani tatlı pasta gibi bir tadı var.
<laughs> E o zaman benden müsaadenizle bir iki tane koparıp tadına bakmak istiyorum.
Güzel ama. Arkadaşlar ekşi erik benim dişimi çok ağrıtıyor ama bu tatlı olduğu için dişim ağrımıyor.
Mustafa'cığım, şöyle kuş bakışı şöyle evi de gösterelim.
Şu erikleri gösterelim. Kayısımızı tanıttın, fıstığı tanıttın, ayvayı tanıttın. Diğer bütün meyvelere saymadığımız e, meyveleri tanıttın.
Ayvayı tanıtmadım. Ayvayı tanıtmadım.
Ayvayı zamanı gelince onu da çekeriz. Mustafa, istersen videoyu sonlandıralım. Sana çok teşekkür edelim. Son duygu ve düşüncelerini anlatır mısın bize Siirt'in Gökçebağ beldesinden?
Arkadaşlar burası çok güzel. Ee, böyle erikler var.
Çabuk. Evet.
Görüyorsunuz. Ondan sonra ağaçlar var. Oksijen var.
Evet. Çok teşekkür ederim. El salla.